Coin Saati'nden herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte henüz piyasaya sürülmemiş olan ve lansmanları ile birlikte Binance'te listelenme ihtimali yüksek olan iki Layer bir projesini inceleyeceğiz. Peki nedir bu projeler? Berachain ve Aleo. Eğer hazırsanız bu projelerin öne çıkan özellikleri, ekipleri, yatırımcıları ve tokenomik bilgileri gibi konu başlıklarını ele alacağımız videomuza başlayalım. İlk olarak Aleo ile başlayalım isterim. Evet arkadaşlar, Aleo nedir? Aleo tamamen özel, ölçeklenebilir ve uygun maliyetli uygulamalar oluşturmaya yönelik bir geliştirici platformudur. Ee, aynı zamanda bir Layer bir projesidir. Zero Knowledge yani sıfır bilgi kriptografisini kullanan Aleo, akıllı sözleşme yürütmeyi zincir dışına taşıyarak hem tamamen özel hem de saniyede binlerce işleme kadar ölçeklenebilen çeşitli merkeziyetsiz uygulamaları mümkün kılar. Projenin amacı internet üzerindeki güvenlik ve gizlilik sorunlarını çözmek ve kullanıcı verilerini korumaktır. Peki bu proje nasıl çalışır? Aleo Snark e, Virtual Machine ve Snark O S teknolojileri üzerine inşa edilmiştir. Snark V M, e, sıfır bilgi ispatlarını destekleyen bir sanal makinedir. Yani e, Virtual Machine, sanal makine, Ethereum Virtual Machine gibi düşünebilirsiniz. Ethereum sanal makinesi gibi. Snark e, O S ise bu sanal makinenin çalıştığı işletim sistemi olup güvenli ve verimli işlemler sağlar. Projenin öne çıkan özelliklerine baktığımızda sıfır bilgi ispatlarını görüyoruz. <clears throat> Kullanıcıların verilerini açığa çıkarmadan doğrulama yapmalarını sağlayan bir özellik. Bunun yanı sıra gizlilik ve güvenlik e, öne çıkan özelliklerin başında geliyor. Kurumların ve bireylerin verilerini güvenli bir şekilde yönetmelerine ve saklamalarına olanak tanıyor Aleo. Açık kaynak ekosistemine de bir göz e, gezdirelim. Aleo Network açık kaynaklı bir protokol olarak kullanıcılar tarafından yönetiliyor. Projenin ana lansmanından sonra Aleo Systems A yani e, projenin arkasındaki ekip Aleo Systems şirket ağ üzerindeki kontrolü tamamen bırakacak ve sadece üzerine uygulamalar geliştirecek arkadaşlar. Projenin öne çıkan diğer özelliklerinden biri de Aleo Leo. E, bu özellikte gizli odaklı uygulamalar geliştirmek için kullanılan programlama dili arkadaşlar. Demin Snark V M demiştik. Sıfır bilgi ispatlarını destekleyen sanal makine. Snark e, O S, O S demiştik. Bu da blok zinciri işlemlerini güvenli ve verimli bir şekilde yürüten bir işletim sistemi. Şimdi gelelim projenin e, ekibine ve yatırımcılarına arkadaşlar. Onun için de kripto renk verilerini hemen yansıtıyorum.
Evet, kripto renk verilerine göre Aleo projesinin kurucu ortakları Howard Wu, Colin Chin, Raymond Chu ve Michael Beller arkadaşlar. E, projenin C E O'luk görevini ise Alex Pruden üstlenmekte. Ekipte yer alan diğer isimleri de burada gör-, görüyorsunuz. E, Vivian Ford, Anthony Di Prinzio, Fabione Prestes gibi ekip içerisinde farklı, e, görevlerde bulunan bir sürü ekip üyesi yer alıyor. Projenin yatırımcılarına baktığımızda da iki yüz doksan sekiz milyon dolar değerinde fon topladığını görüyoruz ve yatırımcılar arasında Andreessen Horowitz, Coinbase Ventures, Polychain Capital, e, Galaxy, SoftBank, Tiger Global Management, Samsung Next, Variant, Slow Ventures ve dahası gibi birçok önemli yatırım şirketinin yer aldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi gelelim projenin tokenomik bilgilerine. Aleo projesinin tokenomik bilgilerine ke-, projenin web sitesi üzerinden ulaştım arkadaşlar. Buradaki token dağılımına baktığımızda erken destekçiler için yüzde otuz beşlik bir arz ayrıldığını görüyoruz. Kamu dağıtımı için yüzde yirmi beş, çalışanlar ve katkıda bulunanlar için yüzde on beş, e, şirket için yüzde on, stratejik ortaklar için yüzde sekiz ve vakıf için yüzde altılık bir arz ayrılmış. Token dağılımına göz attığımızda projenin çeşitli paydaşları dengelemek için dikkatli bir şekilde, e, to-, token ta- tasarımı yaptığını görüyoruz arkadaşlar. Erken destekçilere ayrılan yüzde otuz beşlik yüksek oran projeye erken katkıda bulunanların önemli ölçüde ödüllendirildiğini gösteriyor. Kamu dağıtımına ayrılan yüzde yirmi beşlik arzla topluluk katılımını teşvik etmek ve projenin daha geniş bir kullanıcı tabanına yayılmasını sağlamak amacıyla, e, yapıldığını düşünüyorum. Çalışanlar ve katkıda bulunanlar için ayrılan yüzde on altılık arz proje ekibi ve katkıda bulunanların motivasyonunu arttırmak için ayrılmış. Şirket için ayrılan yüzde onluk arz projenin sürdürülebilirliği için gerekli operasyon, e, operasyonel fon sağlama amacıyla ayrıldığını düşünüyorum. Stratejik ortaklar için ayrılan yüzde sekiz önemli iş ortaklarını ilerleyen dönemde desteklemek için ayrılmış. Vakıf için ayrılan yüzde altı ise yine projenin uzun vadeli gelişimi ve topluluk desteği için kullanılacağını düşünüyorum. Bunların yanı sıra yine web sitesinde yer alan bilgilere göre şurada da gördüğünüz üzere Ee, ana ağ başlatıldıktan sonra Aleo ağı bulmacaları çözen kanıtlayıcılara ve ağı güvence altına alan ve fikir birliğine katılan doğrulayıcılara ödül olarak A-, e, Aleo kredileri verecek. Verilen bilgilere göre burada sitede yer alan bilgilere göre, e, kanıtlayıcılar ve doğrulayıcılar için Coinbase, e, ödülleri yaklaşık on yıl boyunca doğrusal olarak azalacak. Bununla birlikte doğrulayıcılar doğrulamaya devam etmek için bir teşvik olarak, e, sonsuza kadar sabit bir blok ödülü, şu anda bu belirlenen ödül, e, Blok başına yirmi üç kredi olarak belirlenmiş. Bunları kazanacaklar arkadaşlar. Aleo'nun dolaşımdaki toplam arzı da on yıl içinde iki virgül altı milyara ulaşacakmış ve ödüller verildikçe yaklaşık yirmi bir yıl içinde bu rakam iki katına çıkacakmış. Enflasyon oranına baktığımızda da enflasyon oranının zaman içinde, e, ilk önce birinci yılda yaklaşık yüzde on ikiden, e, onuncu yılda yüzde ikiye düşecek ve zamanla yüzde sıfıra yaklaşacağını görüyoruz. Burada böyle bir bilgi vermişler. Sonuç olarak da bakarsak arkadaşlar Aleo, Snark V M ve Snark O S'la sıfır bilgi ispatlarını ve güvenli işlem yürütmeyi mümkün kılıyor. Bu altyapı, e, kullanıcılar ve kullanıcıların veri gizliliği ve güvenliği sağlarken geliştiricilerin gizlilik odaklı uygulamalar geliştirmesine imkan sağlıyor. Gizlilik ve güvenliğe öncelik veren bir platform olarak Aleo hem kullanıcılar hem de geliştiriciler için güçlü bir çözüm sunuyor diyebiliriz. Özellikle veri güvenliğine odaklanan projelerin ihtiyaç duyduğu özellikleri bünyesinde barındırması onu blok zinciri ekosisteminde önemli bir oyuncu haline getirebilir. Projenin topladığı iki yüz doksan sekiz milyon dolarlık fon ve önde gelen yatırımcıların desteği de henüz lansman gerçekleşmeden projenin dikkat çekmesini sağlıyor arkadaşlar. Şu anda test, e, testnet aşamasında olan projenin yakın zamanda da lansmanını gerçekleştirmesi bekleniyor. Şimdi gelelim Berachain'e arkadaşlar. Berachain <clears throat> nedir? Evet arkadaşlar, Berachain, e, şöyle web siteyi de hemen arkaya yansıttım. Evet, Berachain yüksek performanslı bir Layer bir blok zinciridir ve E V M yani Ethereum sanal makinesiyle tamamen uyumlu bir çalışma ortamı sunar arkadaşlar. E, proje Proof of Liquidity, e, adı verilen benzersiz bir konsensus mekanizması üzerine inşa edilmiştir. Berachain projesi ayrıca geliştiricilere ve kullanıcılara ölçeklenebilir, uygun maliyetli ve güvenli bir platform sunmayı hedefler arkadaşlar. Peki bu proje nasıl çalışır? Berachain'in kullandığı, e, Proof of Liquidity yani likidite kanıtı konsensus mekanizması likidite sağlayıcılarını ödüllendirir ve ağı güvence altına alır arkadaşlar. Burada arkada da gördüğünüz Beacon Kit, e, Beacon Kit de Cosmos S D K'nın avantajlarını kullanarak Ethereum sanal makinesi için modüler bir konsensus çevresi sunar. E, bu sis-, çerçevesi sunar. Bu sistem likiditeyi güvence altına alarak ve ağ büyümesini teşvik ederek paydaşların çıkarlarını uyumlu hale getirir arkadaşlar. Projenin öne çıkan özelliklerini daha detaylı bir şekilde inceleyelim istiyorum. E, likidite kanıtı ekosistemdeki likiditeyi ödüllendirir demiştik. Zinciri güvence altına aldığını söylemiştik ve ağ büyümesini teşvik eder arkadaşlar. Doğrulayıcılar, protokoller ve kullanıcılar gibi paydaşların teşviklerini de uyumlu hale getirir.
Beacon Kit'te demin de bahsettiğim gibi Cosmos S D K'nın avantajlarını entegre eden modüler bir Ethereum sanal makinesi konsensus istemci çerçevesidir. Kompozit olma, tek slot finalizasyonu gibi özellikleri de destekler. Bunun yanı sıra projenin diğer e, öne çıkan özelliği e, Ethereum sanal makinesi uyumluluğu tabii ki. Berachain Ethereum sanal makinesiyle birebir uyumlu olduğundan Ethereum ağındaki güncellemeleri ve çatallanmaları kolayca benimseyebilir. Bunun yanı sıra burada gördüğünüz B E X nedir arkadaşlar? B E X, Berachain'in merkeziyetsiz e, borsasıdır. Balancer gibi geleneksel bir merkeziyetsiz borsaya benzer şekilde B E X, kullanıcıların bir varlık havuzuna likidite sağlamasına ve havuzda gerçekleşen takaslar için ödüllendirilmesine olanak sağlar. Bunun yanı sıra projenin Band adında farklı bir e, özelliği de bulunuyor. Peki Band nedir? Band, Berachain'in borç verme protokolüdür arkadaşlar. O da Aave'ye benzer şekilde e, kullanıcıların Bera'nın yerel stable coin'i Honey'de aşırı teminatlı kredilerle ödenmek üzere çeşitli kripto varlıklarını ödünç vermelerini sağlar. Kullanıcılar Band üzerinden Honey ödünç alarak Berachain'in yönetişim token'ı B G T yani B G T cinsinden ödüller de kazanmaktadır. Bunun yanı sıra Perps e, diye bir özelliği bulunuyor. Perps de Perps ile e, yani vadeli, sürekli vadeli işlemlerden e, aklınıza gelebilir. Perps özelliği de Berachain'in yerel sürekli vadeli işlemler piyasası arkadaşlar. Kullanıcıların yüz x'e kadar kaldıraçlı kripto varlık çiftleri üzerinde yedi yirmi dört vadeli işlem ticareti yapmalarına imkan sağlar. Şimdi gelelim kripto renk verilerine. Kripto renk verilerine geldiğimizde Berachain e, projesinin ekibine baktığımızda üç kurucu ortağı olduğunu görüyoruz. Ancak bu kurucu ortakların isimleri e, anonim olarak verilmiş arkadaşlar. Bir e, takma isim kullanmışlar. Smokey Bera, e, Home Bera ve Devbeer olarak adlandırılmış. Devbeer aynı zamanda projenin C T O'luk görevini üstlenmekteymiş. E, projenin topladığı fonlara baktığımızda da yüz, toplamda yüz kırk iki milyon dolarlık bir fon topladığını görüyoruz. Yatırımcılar arasında Polychain Capital, H K Capital, Framework Ventures, e, Shima Capital, Arrington, X R P Capital gibi birçok önemli e, yatırım şirketinin yer aldığını buradan görebilirsiniz. Toplam üç sayfa. E, ben bunların hepsini tek tek saymak, e, istemedim açıkçası. Burada görüyorsunuz arkadaşlar. Sizler de dilerseniz kripto renk üzerinden detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz bunu da. Ee, bunun yanı sıra projenin tokenomik bilgilerine dair internet üzerinde bir bilgi bulamadım arkadaşlar. Eğer projenin token dağılımına dair bir bilgiye veya kaynağa sahipseniz, e, videonun yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Şimdi gelelim, e, Berachain'in sonuç kısmına.
Evet arkadaşlar, Ethereum sanal makinesi uyumlu bir Layer bir blok zinciri olan Berachain benzersiz Proof of Liquidity yani likidite kanıtı konsensus mekanizması sayesinde likidite sağlayıcılarını ödüllendirerek ağı güvence altına alır ve ağ büyümesini teşvik eder. Projenin kullandığı Beacon Kit ise Cosmos S D K'nın avantajlarını Ethereum sanal makinesiyle entegre eden modüler bir çerçevedir. Proje ölçeklenebilirlik, güvenlik ve uygun maliyet sunarak geliştiricilere ve kullanıcılara yönelik bir platform oluşturmayı amaçlar. Projenin topladığı fon, yatırımcıları, Beacon Kit, Proof of Liquidity mekanizması, Ethereum Virtual Machine uyumluluğu, merkeziyetsiz borsası, borç verme protokolü ve sürekli vadeli işlemler piyasası gibi çözümleri platformu daha da cazip hale getiriyor. Henüz testnet aşamasında olan projenin iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde lansmanını gerçekleştirmesi bekleniyor arkadaşlar. Evet, bugün bir videomuzun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte henüz lansmanını gerçekleştirmemiş olan iki Layer bir projesini inceledik. Bu projelerin öne çıkan özellikleri, amaçları, ekipleri, yatırımcıları ve tokenomik bilgileri gibi başlıkları ele aldık. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.